Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Patreon ve Fongogo hesaplarım üzerindeki abonelik paketlerimden bahsedeceğim. Bu abonelik paketleri üzerinden kanalıma minik desteklerde bulunabilirsiniz. Öncelikle Patreon'dan başlıyoruz. Bir Almanca sayfa görüyorsunuz ama bunun Türkçe olduğunu varsayın ve o şekilde düşünün. Burada bir abonelik sistemi seçin diyor. Ben size tercüme edeyim. Sırasıyla abonelik paketlerimi, yani kanalımda yer alan programları sizler için birer abonelik paketi haline getirdim. Ve mesela Almanya'dan Bundesliga maçlarını sizlere anlattım. Guten Morgen Maestro programına destek vermek istiyorsanız, beğeniyorsanız Maestro paketini kullanabilirsiniz. Ya da Maç Koltuğu programı var. Onun için de Totti paketini uygun gördük. Programlarda sizlere zaten bunları anlatıyorum. Ee, neden Totti'yi seçtim, neden Collina'yı seçtim? Çünkü mesela Collina paketinde e, Hakem Günlüğü programı yapıyoruz Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte. Ve Hakem Günlüğü programının destekçisi oluyorsunuz. Benim de küçük Collina heykelciyim. Hakem Günlüğü programımızın paket yüzü oldu, abonelik yüzü olmayı kabul etti. Ve Zambrotta programımız var. Vasatlığa Övgü programına destek vermek istiyorsanız o programı beğeniyorsunuz. Bu şekilde destek verebilirsiniz. Fark ettiyseniz bütün destekler üç euro. E, tabii minimum tutarı seçmeye çalıştım ben. Minimum en uygun tutar buydu Patreon'un da önerdiği. E, iki buçuk dolara falan tekabül ediyor. Tabii dolar üzerinden veya euro üzerinden desteklerinizi vermek isterseniz Drogba paketimiz var ayrıca. Kanada ve Köln arası yaptığımız spor programımızda Ferhat Sezer'le spor dünyasındaki değişimleri konuşuyoruz. Antrenman teknikleri değişiyor, bunları konuşuyoruz. Kadın, erkek, L G B T İ sporcuların hikayelerini konuşuyoruz. Tabii bütün bu programlara, bütün bu kanala tamamen hepsine destek vermek de isteyebilirsiniz. Onun için de hep destek, tam destek paketimiz hazır sizler için. Hemen buradan tıklayıp Patreon'dan destek verebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Bir de Fongogo sitesi üzerinde oluşturduğum bir abonelik sistemi var. Sizlere onlardan da bahsedeyim. Fongogo'nun sitesine de bu şekilde giriyoruz. Kumbara projelerinden bir tanesi de benimki Volkan Ağır'ın YouTube kanalına destek bir Cevat Kelle projesi diyoruz ve tıklıyoruz. Bakalım orada neler yazıyormuş. Tabi burada bir fotoğraf ve video vardı aslında <laughs> ama ben onu aktif olmaktan çıkardım. Onu değiştireceğim. Ama burada yazılı olarak sizlere anlatmaya çalıştığım ve kanalıma desteğinizi neden beklediğim, kime destek, neye destek olduğunuzu anlattığım bir metin de bulunuyor. İsterseniz bu siteye girerek de detaylı bir şekilde bunu da okuyabilirsiniz. Ben kimim, neden böyle bir abonelik sistemim var, Yaptığım iş neden farklı? Çünkü herkesin bir YouTube kanalı var ama ben ne farklı içerikler sunuyorum sizlere. Onları anlatıyorum. Neden abonelik sistemi işlerine kalkıştığını, neden kendimde bu cüreti bulduğumu anlattığım bir bölüm de var. Abone olursanız ne oluyor? Destek oluyorsunuz. Ben freelance, serbest bir gazeteci olarak YouTube kanalında programlar üreterek gazeteciliğini devam ettirmeye çalışan bir spor muhabiriyim. Bu şekilde devam etmeye çalışıyorum yayınlarıma, içeriklerime, üretimlerime. Fongogo üzerinden de daha ucuz paketler var. dokuz T L'lik. Türkiye'den, e, abonelik yapmak daha kolay olur diye düşündüm. Bir Türkçe web sitesi üzerinden daha uygun, daha ucuz fiyatlara, daha ucuz paketlerde minik desteklerinizi de aylık olarak iletebilirsiniz. Tabii bir kere destek verip desteğinizi sonra durdurabilirsiniz de. Minik bağışlar, sokak müzisyenine attığınız bir liralar, beş liralar gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben de bir YouTube programcısıyım. Tabii isterseniz aylık yine burada en büyük paketimiz otuz dokuz T L'lik hep destek, tam destek paketi. Abone ol diyerek destekleyebilirsiniz.